Ah canım canım. Hoş geldin bir tane.
Hoş bulduk Hamiyet teyzeciğim.
Geç canım, geç otur. Her şey taşındı mı? Eşyalar falan yerleşti mi bir tane? Sağ ol kızım.
Mehmet sağ olsun. O kadar iyi bir şirket bulmuş ki adamlar bütün işi bir günde hallettiler.
Sabah da seni kahvaltıya davet ediyordu. Çok ilgileniyor bakıyorum seninle. Niye suratın asık Bade?
Yok, yorgunum biraz.
Yavrum. <laughs> Ben kaç yaşında kadınım. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Senin canın bir şeye sıkkın. Mehmet mi sıktı canını?
Yo.
Bak Badeciğim, ben senin annen sayılırım. Yüzünün böyle asık olması hiç hoşuma gitmedi. Mehmet'in sana biraz zaafı var gibi geliyor. Eğer canını sıktıysa söyle bana, çekivereyim kulağını.
Yok. Yani evet. Bana bir ilgisi var. Ama biz konuştuk. Arkadaş kalmaya karar verdik.
Yani açıldı sana.
Evet ama bir sorun yok. Hallettik biz.
O zaman niye hala suratın asık?
Hamiyet teyze. Siz bana babanla bir sorun yaşarsan gelip bana anlat demiştiniz ya.
Evet dedim yavrum.
Bu da nasıl söylenir bilmiyorum ki. Ama bu sabah canım çok sıkıldı.
Ne oldu kızım?
Babam Yusuf'la olan yakınlığımdan rahatsız olmuş.
<laughs> Ayol ne var bunda? Siz iş arkadaşısınız. Birlikte çalışıyorsunuz.
Ben de aynısını söyledim. Biz Yusuf'la sadece arkadaşız dedim ama...
Aması ne çocuğum?
Babam bu arkadaşlığın devam etmesini istiyorsanız evleneceksiniz diye tutturdu.
Yusuf'la konuştunuz mu peki bütün bunları?
Yok, konuşamadım. Zaten ben eve geliyorken Yusuf gidiyordu. Ama ben tahmin ettim babamın böyle bir rezillik yaptığını. Sonra Yusuf'u aramaya cesaret edemedim.
Bu kadarını beklemiyordum.
Doğrusunu söylemek gerekirse bu kadarını ben de beklemiyordum.
Kusura bakmayın. Sizin de canınızı sıktım. Müsaadenizle ben kalkayım.
Badeciğim, bunda can sıkacak bir şey yok ki. Her ana baba evladı için böyle bir şey düşünün. Değil mi? Yani senin babanın da bir art niyeti olduğunu sanmıyorum çocuğum.
Öyle bile olsa yaptığı doğru mu Hamiyet teyze? Ben şimdi Yusuf'un yüzüne nasıl bakacağım?
<laughs> Ayol çocuğun yüzüne bakmadan nasıl iş yapacaksınız siz birlikte?
Bilmiyorum. Bence tek çözüm benim buradan taşınmam. Başka türlü babam rahat vermeyecek zaten.
Bade vallahi billahi şaşırıyorum sana. Kızım sen düzenini kurdun. İşin var, para kazanıyorsun. Yani böyle saçma sapan şeyler için ev mi taşınır ayol?
Başka çarem mi var Hamiyet teyze? Yusuf'la evlenemeyeceğimize göre.
Neden böyle düşünüyorsun? Ben sizi çok yakıştırıyorum.
Ben çok şaşırdım. Hiç böyle düşündüğünüzü bilmiyordum.
Yavrum bunda şaşıracak hiçbir şey yok ki. Her oğlu olan ana böyle bir şeyler düşünür. Hayal eder en azından. Hı? Şimdi ben bakıyorum. Sizi de birbirinize çok yakıştırıyorum. Boyunuz boyunuza uygun. Adabınız, kültürünüz, görgünüz. Bütün bunlar denk.
Yalnız Hamiyet teyze, Yusuf başkasına aşık. Bunu görmezden gelemezsiniz. O hala Havva'yı seviyor.
Allah aşkına. Allah aşkına Bade. O iblisin lafını etme. Yemini billahi diyorum 22 lira çıkıyor tansiyon. Gözünü seveyim.
İyi misiniz? Su vereyim mi?
Ay bırak sen şimdi bırak, ben iyiyim. Ben sana bir şey soracağım, sen bana samimi cevap ver. Yusuf'un hayatına o kız girmeseydi. Yani Havva olmasaydı. Sen oğluma başka bir gözle bakabilir miydin?
Yani bilemiyorum. Yusuf her kadının aşık olabileceği bir adam. Aman neyse. Konuşmayalım bu konuyu Hamiyet teyze. Durum ortada zaten.
Badeciğim, sen farkında değilsin belki ama çok güzel bir kızsın biliyor musun? Ayrıca çok özel bir kadınsın da. Yani iyi bir izdivaç yapmaya hakkın var çocuğum.
Sen şimdi dışarıdan ikinizi göremiyorsun. Ama bak ben sana anlatayım. Yavrum siz aynı dili konuşuyorsunuz, aynı dili. Yani öyle aşk insanların böyle gözlerinin içine bakarak ay sen beni seviyor musun? Ben seni çok seviyorum falan filan değil. Aşk ne biliyor musun? İki kişinin aynı anda aynı şeyi görebilmesi. İki kişinin aynı mesafeyi birlikte el ele alabilmesi. İşte bunlar aşk çocuğum. Hem ayrıca bak sana bir şey daha söyleyeceğim. Eğer bir kadın bir erkekten böyle için için hoşlanmıyorsa o kadar da yanında durmaz onun ha. Yok yarasını saracağım, yok bir şey yapacağım falan. Düşün bunları çocuğum.
Siz yanlış anlamışsınız Hamiyet teyze. Biz sadece Yusuf'la birbirimize destek olduk.
<laughs> İlahi Bade. E benimle aynı şeyi söylüyorsun. Ha? Yani aynı dili konuşuyorsunuz işte. Senin nezdinde benim lafımın bir değeri var mı?
Tabii var, olmaz mı? Ama söyledikleriniz beni çok şaşırttı.
Hayat böyle bir şey. İnsanı bazen şaşırtır, bazen üzer. Bazen de böyle hiç beklemediğin anda hediyelere gark eder. Ha? Senden bir şey rica edeceğim. Bak bu benim söylediklerimi çok iyi düşün. Hı? Yusuf'a bu gözle bak. Ben eminim siz anlaşacaksınız. Aynı dili konuşuyorsunuz. Bak tekrar söylüyorum. Ama ben eminim ki her şey kendiliğinden gelişecek. O zaman da en yakın destekçin ben olacağım Badeciğim. Hep arkanda olacağım. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.